Nereye gitti Deniz'e?
Bilmiyorum, gelecek.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam kardeşim.
Aleykümselam kardeşim.
Selam kardeşim. Oo, nasıl rahatladım ya. Re- rekabetçi her girerken acaba Rust gelecek mi diye korkuyorum.
Nasılsınız beyler?
Aga o korkuyu ben geçen el yaptım.
Long rush'la.
Çok sıkıntı ama döndürdük amına koyayım. ona üçten on beş on beş bitti maç amına koyayım. Bir de lagımız vardı.
Vallahi güzel oynuyor da pezevenk.
Bazıları iyi oynuyor, bazıları çok kötü.
Baba ne yapıyorsun amına koyayım?
Baba.
City var. İki City var hocam, geliyor.
Baba yürü sen de baba yürü.
Selamünaleyküm.
Aa bomba bendeymiş lan.
Ay güzel.
Aleykümselam, haritadan sildi amına koyayım.
Bir tane mid geliyor.
Mid var bir tane.
Short geliyor pardon. Short'a dikkat. Güzel oynuyor çocuk.
Mert longa bak la.
Kanka piklemeyin ya, bırakın gelsin.
Ah be.
Pikleme pikleme Adıyaman. Şey, Bunker.
Kafama yedim amına koyayım. Kanka hemen T son.
Çok pis oynuyor ya.
Son C.
Geldi geldi.
Aga beş yedi var önünde.
Geldi. Elementte.
Tamam bakma.
Elementte.
Bak.
Rampa.
Helal.
beş yedi'ni alsana yerden. Heh, solda solda solda.
Benim pingim var.
Solda la solda.
Nerede? Nerede?
Arkan ala.
Baba yapış bir daha longa yapış.
Hadi yapalım.
Sen şu sen şu doktor olan Amizbe falan mısın ya?
Aga S M G çekin.
Mid bakalım.
Efendim aga. At flash bir tane.
Oha dört, üç mü dört mü ne B geçti abi.
At.
Lan.
Nice o zaman. Oh my god ya. Ciddi misin sen?
Lan. Mert önüme, önüme geçtim.
Pardon abi. Ya şey geldi, adam geldi ya.
Ha.
Yanlış yaptım. Mid var.
Easy aga, short gelir büyük ihtimalle.
Ne seviliyor ki lan bu?
Kaç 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 kaç.
Ömer Bayar. Bayar mıydı lan o? Aa, ananı sikeyim, burada burada burada.
Lan longta longta.
Zeus'landın amına koyayım.
Gitti.
Aga sağda keleş aldı, öldürün ya onu.
Nice. Soktuk keleşi götüne.
Abi Kovboy silahına bayılıyorum ya.
Sesim geliyor mu ya?
Long mu giriyor? Geliyor geliyor.
Adam yankı yapıyor ya.
O değil de iyi şokladı amına koyayım seni.
Lan rastgele yürüyordum. Amına kodumun iti bir anda çıkıverdi önüme.
Batuhan abi gir abi.
iki B var.
Abi iki B var.
Flash.
Lan hiç çıkmıyorlar ya.
Mid bakan yok bu arada.
Sis geldi.
Flashlar.
Lan. Çok burun buruna geldim adamla ya.
Short yakınmış.
Karda. Mert karda.
Short yakın, dikkat et yeşil.
Tamam.
Kardı.
Lan bir tek sen mi kaldın?
Ha. Ha.
Allah kahretsin.
Helal.
Geldi.
Helal olsun.
Long var herhalde bir tane daha.
Şaştım kaldım da.
Long git. Aaaa.
Mid'deymiş, yanlış duydum ya.
Orospu çocuğu ya.
Abi ben onu B sanıyordum ya.
Yok, bir yerden ses geldi de long tarafında ben şey zannettim.
İko İko. Lan Batuhan abi.
Long kapıdan geldi zannettim.
Ya sen söyleyene kadar ben çektim bile, neyse.
Amına koyayım saniyesinde çekiyor ya.
Neyse neyse hadi.
Onu alsaydım ace mi atıyordum?
B L B, B L B, B L B yapış B'ye.
Lan ben öndeyken var ya.
Ben şurayı kesem ben.
Abi yapış yapış.
Abi silahın var.
üç B geçti. Sıçtınız.
Dön abi, dön abi, dön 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 dön.
Long rush'ladı herhalde.
Bir short basmamız yok mu hemen seri?
Koş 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 koş.
Adamlar gördü bizi ya.
Mid ge- şey geldi.
Lan lower lan lower. Lower.
Lower var ya, canım yok.
Mid var bir tane bir tane.
Canım yok.
Lan.
Deniz Çiz.
Nereden yedim görmüyorum.
T-Base geldi. Dikkat etme abi.
Aga ne yapacağız? Sıçtık.
T B S geldi, T B S yeşil arkanda.
Sıçtık. Kapı var.
Kapı düştü. T-base geldi geldi.
Side keseceğim abi, side keseceğim.
Ah. Hayır ya.
Turuncu yaklaşsana.
Yakın.
Abi arkadan da geliyor, oradan da geliyor. Hadi bakalım amına koyayım.
Short var.
Bizi lower sikti ya.
Ne short adamın önünde.
Göstermez ki ipne. Vay amına koyayım.
Ananın amı.
Hiç vuramamışım adamı.
Adamın kulağı kötü duymuyor.
B'ye giriyoruz.
Çektiniz mi?
Çek
Çektik ya.
Aynen.
çek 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 çek. Yapış longa yapış. Bak arkada yasa.
Abi iki B.
Yarraydım ben. Geçmedi bu arada pit. Pit yok.
Bir tane karda yatıyor ya. Karda yatıyor bir tane.
Yok, kar da yok.
Smoke var mı?
Oo, site var. Site var. Smoke yoksa patlarız. Nice.
Say say.
Elevator var mı?
Abi smoke olan kimse yok mu ya?
Site. beş kişi biriniz site'a bakmıyor musunuz?
Bomba gel, bomba gel, bomba gel.
Pardon.
Bu takımlar orospu çocuğu da benim herhalde amına koyayım. Kill alamadım ya.
Mert long. Adama yardım et son long.
Long abi sonuncu. Çok fena vuruyor.
Lan ne oluyor?
Nerede abi?
Long'da, long'da kapıda.
Sağda.
Kapıda.
Göstermeyin aga, canınız yok.
Güzel.
Takımın piçi ben oldum ya.
Bu çok fena, bu çok fena oynuyor ya o ibne var.
B yakınız abi, yapış B'ye.
Bir B'ye gireriz ya.
Haberiniz.
Ne diyorsun amına koyayım ya.
Mert ayrıldı diyor lan. Mert sende ping var herhalde.
Arkana yapıştır flashları ya. Ben tek gireceğim. Amına koyayım ya.
Boşa sıktı herif körük.
Box arkası.
Ya ananın amıymış ya.
Vay amına.
Oha oha.
Lower.
Bu el kötü oldu ya.
Sol geldi.
Abi nasıl değmedi o mermi ona ya?
B.
İko.
Ne oldu lan?
O var ya, o kutu arkasındaki adamı öldürecektim. Birinizin kafası önüme geçti, sıkamadım onu.
Long'dan yürüyün abi.
Mid to be ne diyorsunuz?
Yemiyor ya.
Hmm.
Geç.
Bir A P bu arada. Ya bir tane A P'leri var.
Mid, mid.
Yemez. Lan mermi yok.
Baba bu ne amına koyayım ya?
Lan son anda gördüm ya.
Adam yargı dağıtıyor amına koyayım.
O, o silahla ölmenin olay.
Bir el daha mı kalıyoruz? S M G mi çekiyoruz yoksa? Çekin ya.
Çek çek çek.
Ben diyorum ki mid. Ben siz gidin abi, ben arkadan geliyorum amına koyayım. B'den geleceğim. Ya da long'dan, aynen long'dan siz devam et.
Mid to B gel ya, mid to bir. Mid to B.
Ya
Ya Mert kardeşim atma atma.
Giriyorum.
kan girdi pi.
Atma o flash. La pingine sokayım, atamıyorsun işte ya.
Mid boş bu arada, bakan yok amına koyayım.
B bir tane kaldı bu arada.
Oha!
Çekil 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 çekil.
A dönelim. Gel abi. A.
O abi yapmıyorsunuz mu?
Helal olsun.
A W P alın la biriniz.
Bir elde ölmeyeyim aga ya.
<coughs> Mert direkt B ya. Long mu B mi? Long direkt, long long.
Let's go.
Flash atıyorum ben, girin siz.
bir B var.
Mert atacağım flash'a sokayım ya.
bir B.
Yürü.
Kutu arkası var ya. Fix o kutu arkasında bekliyor herif.
Bir tane daha var.
Öptüm canım.
Keşkur ya.
Short amına koyayım ya.
Short geliyor bir tane.
Bir tane de var.
Şok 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 şok. Bence.
Abi site'de kal, site'de site'de kal.
Bir de A W P ya, seviliyor büyük ihtimalle.
Kurtaramaz ya.
Nasıl kör oldun?
Top bitti ya, long tarafı.
Adıyamanlı mısın dayı?
Soruya bak amına koyayım.
Mert şey Deniz sana diyor.
Çiğ köfteci.
Heh.
Adıyamanlı mısın abi sen?
Bu resmin olmadığı yerler gerçek şubemiz değildir.
<laughs>
Hadi lan.
Yok ama ne hadi aman ya. Ya.
Her yerde var amına koyayım.
Ne var lan Adıyaman'da? Ben Adıyamanlıyım. Çok da güzel bir yer.
Abi geç A'a gir, A'a gir, dört B.
Sağ
Ah, nasıl yedim bunu ya?
Lan arkada gel.
Nasıl yedim ya?
Arkadan gelen giden yok oğlum.
Short ikisi de.
Yanıcı işte. Yanıcı
Biri long dönmüş olabilir.
Lan.
Hadi hadi gel. Hadi.
Pikleme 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 pikleme.
Helal.
Gerek ateşe oğlum.
Hey.
Yine mi long?
Sonra bana anladın sen abi.
Adamlar yarrak gibi tutuyor amına koyayım ya.
İnatla B gidiyorlar abi. Şu beş yıllık jetonları nasıl alıyorsunuz abi?
Efendim?
beş yıllık jetonları nasıl alıyorsunuz abi?
beş yıl önce bir tane C S oyunu aldım.
Yine üç B falan var.
Abi.
Site var.
Ah! Hep aynı şeyi yiyorum ya.
Ağam git vur ağam.
Gel abi.
Ay pardon.
Aynen öyle.
Smoke smoke smoke'ta.
Lan reload yapıyordum. Long'da herif long'da.
Long'da.
Herif long'da lan, karın orada.
Bu taraftan da geliyorlar.
Lan ne oluyor amına koyayım?
Oğlum bizim adamın
Bomba
Nasıl
ne işi vardı
nerede?
oluyor?
Bomba nerede?
lan orada? Long.
Ee, site tarafında ya.
Kutu arkasında.
Abi o adam ne iş?
Abi nasıl geldiler lan?
Oğlum sen niye arkadasın?
Abi arkanızı kolluyorum da amına koyayım. City geliyorlar orospu çocukları. Bir kere short gelmedi.
Tamam gelsin, biz site'deyiz amına koyayım. Niye bekliyorsun ki? Batuhan abi sen niye çekmiyorsun?
Aga tertemiz iş ya. Short çıkarken tak arkadan.
Ha, gerçi para varmış.
Mert. Amına koyayım Mert.
Yok yok atma atma atma.
A W P'yi ver la. iki B.
B abi onlar sürekli B amına koyayım. Bir tane de mid var.
Yanıcı.
O zaman bir mitse bir B var abi. iki geçti B'ye. Gir ya, gir ya, gir, gir, bas, bas, bas.
City'de ya Allah'ın ver. City var bir tane. Altta altta lan altta lan.
Uf.
Nerede?
Abi yok artık ya.
İki C T var.
Diğeri de geliyor rampa.
Harcama harcama harcama.
Lan!
Helal olsun.
Helal lan dayı.
Mert A W P var yukarıda. Yukarıda A W P var short tarafı. Short tarafı short short.
Ya amına kodum. O nasıl
Abi A P almayın ya. Ben çekeyim de A P. iki üç tane A P olunca çok oluyor.
Short tarafı diyorum, gidiyor site'deki S S C alıyor ya.
yetiş.
Nereye giriyorsun?
Gir longa gir.
Abi iki B var. Lan bir tane mid kesmediler ya.
Ya midden giriyorum abi ben. Bir sikeyim şunları amına koyayım.
Geliyorum abi.
Yeter amına koyayım. Bir tane mid kesin harbiden.
Ah!
Nasıl lan?
Mert site'da.
O bidonların orada ya.
Öldü amına koyayım çocuğu.
Helal olsun.
Mert atladı atladı atladı.
Ha
Sonuncusu B amına
Aldığı
sonuncusu da B.
koyayım.
silaha bakar mısın ya?
Kim abi lan?
Senin senin.
Burada burada.
Mert yarrağı getirdim bana.
City City. Salak gibi B'ye gidiyorlar. Mid bakan yok ya. Yeter amına koyayım.
Bomba almayacak söylüyor.
Bak yine iyi izle, yine mid bakan olmayacak.
Aynen.
Böyle oyunlar da zevk vermiyor. Sikeyim analarını.
Abi B bir tane bu arada. <laughs> Dört tane A.
O da mid duruyor. iki.
Ha, ha, iki oldu. İki oldu. Ekolar zaten.
Abi mid duran da yok. Abi.
Long geldi.
City var lan City.
Lan tüh.
City var. Git kur Mert ya.
O ne yaptı lan öyle amına koyayım?
City arkanda Batuhan abi arkanda.
Abi bu adam nasıl?
Tünel. Tünel mi mid? Bir tünel mi mid? Sonucu midde. Window'da. Kör amına koyayım hala ya.
Evet.
P doksanı var.
Helal.
Bunlar bir daha eko amına koyayım şimdi.
Bir Uzi çekelim ya.
Yapıştır long.
Son round ya, yok eko kalmaz.
Para, paralarım var amına koyayım.
Bir tane mid var. Kutu arkasında.
Pardon.
Lan bir elde ölmeyeyim be.
Adamlar niye kesmediğini anladım kardeş.
Bir elde ölmeyeyim ya.
Çok yavaşlar.
Oğlum adam long'dan arkamızdan rushladı geldi.
İki kill aldım.
Bizimki T'den daha midi kesiyor.
Salak yapayım işte.
Adamlar pinkten zaten oynayamıyor baksana amına koyayım.
Ne lan o pink ne öyle?
Ben olsam çoktan rage quit atmıştım amına koyayım.
Oha pinklere bak herifin. Ben B'ye gidiyorum ya. Sayan yok.
Bu salaklar bir de A long girerler iyi izle.
Yok kardeş.
Bana kodum aptal seni.
İki tane short gördüm. Bir elli yedi.
Nasıl ölmedi lan o?
Bu elli yemişti herhalde. Şu an çok çok az.
Ya abi benim mermim niye gitmiyor herife ya?
T'de birisi ya.
Arkanda var baba.
Yavaş sık oğlum, yavaş sık lan. Baba ya.
Öptüm canım.
Side'da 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 side'da.
Lan lan lan.
Yavaş amına koyayım.
Bırak mermisini sık pezevenk. Bir daha öptüm.
Solda.
Saldırın kardeşlerim.
Yapış yapış.
Helal lan.
Tamam git çöz çöz.
yedi mermi.
Peki B rushlamaları yok mu?
İnşallah. B'yi o kadar tutuyorlardı. İnsan bir gelir B amına koyayım. Mid var. Mid var.
Abi bir tane mid var.
Short var herhalde lan yine.
Ben şu ananı sikeyim short
Short short.
Mid to B, mid to B yapıyorlar.
short.
Mid to B yapıyorlar bunlar.
Short.
Hepsi middeler.
Gir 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 bas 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 bas.
Low solda.
Short short short. Amına koyayım üç kere short dedim ya.
Bunlar
Uf, helal olsun.
Ya o kadar temiz vuruyorum ki.
Helal olsun.
Bunlar da inat amına koyayım.
Heh, Turkish Fox.
Ha, Türklere
Aman koyayım.
Orospu çocuğu.
sıkmaya başladı.
Onu yazan da büyük ihtimalle Türktür ha. Kesin Türk amına.
Gelen giden yok.
B dikkat, B dikkat, dikkat.
Gelen giden yok.
Mid smoke atmışlardı.
Tünel tünel tünel.
Amına koyayım, o nasıl bir smoke?
Mit mit dikkat mit dikkat. Bir sus. Tünel geliyor. Ay mit geliyor. Dikkat.
Deniz arkandayım.
Burada.
Körüm.
Aha bir tane lower var. otuz vurdum.
B'ye git sen Ali. Batuhan abi sen T'ye baksana.
B girdi.
Allah seni kahretmesin, altıma sıçtım ya.
Geldim.
Biri side'da. Biri arabanın olduğu taraf.
Gir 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 gir.
Arabanın olduğu taraf. Çok güzel.
Ace'imi kim çaldı be?
Aga ben çaldım ya.
Keleş isteyen.
Ben alırım.
Neredesin? Al. Onu da bana ver.
Abi B'ye giden biri zıplarken.
Ben bakayım ben bakayım ben bakayım.
B'lerde. Aynen. Aynen.
A git Batuhan abi.
Okey.
Ulan.
Sayan yok. Devam.
Bana bize değil abi, adama söyleyeceğim.
Mid var mı?
Long flash.
Mert long. Mert geri oyna, geri oyna.
Mid yok şu an.
Mit amına koyayım. yetmiş.
Mert geri oyna dedim ya. Geri oyna ya.
Kanka çıksaydım göreceklerdi. Zamanım yoktu yani.
A P'leri var ama.
Oğlum pite gireydin.
Nerede lan o?
Top mid.
Vay orospu çocuğu. Mid'de amına koyayım.
Sağ tarafta.
Sağda mı?
Short girdi mi?
Girmedi. Şimdi girdi.
Short girmedi sanırım.
Şimdi girdi. Şimdi girdi.
Girmiş.
Yok yok, short daha girmedi ya.
Left girdi mi? Girdi.
Boom!
Bir tane daha mid vardı ama.
Long gelecekler.
O kim nasıl scope açan? Boom!
Bu ne abi? Adam A'da. Adam A'da.
Dikkat et short'a.
Side'da.
Lan bekledim oradan atlaması.
City'de Batuhan abi.
Atladı City'ye. Şimdi geliyor.
B'ye geçti.
Gidiyor B'ye.
Koş koş be koş be koş.
Yapış abi. Yapış yapış. Dikkat et.
B'de B'de.
Oğlum bu çok çakala. Arkada A P var dayı. Allah'ım dayı lütfen.
Keleş Deniz al. Neredesin?
You can watch after this game. İzle.
Bir tane bakıyor ortada.
Bakıyor.
B clear ya.
Var.
Of.
Allah belanı, ödüm patladı lan.
Abi.
Mid var, mid var. Tünel, tünel yakın.
Girdi tünele, çıktı şimdi tekrar.
Bir saniye, bir saniye.
Double door'da turuncu double door. Dışarıda A W P.
Ay ananı s**eyim ya. Tünel kapısında solda.
Oha amına koyayım.
Deniz iyi oturtturdun da hadi. Şş.
Helal.
A W P var la burada. Anix garip oynuyor ya.
Biz bana droplasana.
Al.
Tim amına.
Eyvallah abi, sağ olasın.
Mert Yanıcılar hazır.
Bakmıyorlar.
Allah.
Adam zıplayan lan amına koyayım.
Top mid var bir tane. Top mid, top mid.
Yanarak öldü lan.
Top mid iyiyiz lan.
Sağda. Nice. Double door'daydı ya.
Mehmet'i nasıl vuramadım lan?
Lan.
Ba! Lan ya. <laughs>
Bıçaklasanız onu ya.
Solda, solda, solda.
Ulan be.
Kanka sağda.
Ya burada bitsin oyun ya.
Döndü. Burada geldi geldi.
Hop küt.
Beyler elinize sağlık.
Elinize sağlık. Koca ayak.